Oh my God.
Adnan.
Hayırdır inşallah.
Kalk abi kalk. Abi. Ne yapıyorsun? Uyudun mu sen abi? Kalk.
Hı?
Kalk gidiyoruz hadi kalk. İyi misin?
İyiyim.
Ha?
Sancım atmışım.
Aşkım.
Efendim?
Ne kadar kurdele olması lazım?
Afiyet olsun.
Ne olması lazım?
Bu kadar yeter mi?
Ver yeter. Nerede şey?
Merhaba.
Oo, beyler de geldi. Beni işe koydular ama.
Bunu nasıl bağlayacağız oraya?
Ay. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bir şey aklıma takıldı da bu içim içimi yemiyor, söylemem lazım sana.
Ne o?
Bu dün, dündü galiba menemen falan, Kadınlar Günü'nde. Menemen falan yap, ay, yumurta falan yapmıştınız, hani kahvaltı falan hazırlamıştınız, ev temizlemeye gelmiştiniz değil mi?
Evet.
O sıra bir alınmıştın, hatta gitmiştin, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
E, yumurta tabağa koydun, sonra tabağa bıraktın. Ben sana dedim ki Emre al, işte niye almıyorsun falan filan yaptın. Almayacağım dedim, tabağı bıraktın yerine. Ayça tabağı aldı. Ee, arkasından, arkandan geliyor. Ben tabağı almak istedim. Dedi ki yok ben götürürüm. Ve yanına geldi sana verdi.
Evet. Ne var bunun?
Ne? Sen ve aldın. Niye? Ben verince almıyorsun, Ayça verince mi alıyorsun?
Ne alakası var ya? İyi misin sen?
Nasıl ne alaka? Ne neyi?
İyi misin sen? Bunun bununla ne alakası var?
Sen orada benim tepkimi de görmedin mi? Bilmiyor musun nasıl bir tepki verdiğimi? Ve beni peki giderken beni gördün mü? Aşık olduğun kadını göremedin galiba ha?
Hazal'cığım, canım benim.
Ben bunu ciddi bir şekilde söylüyorum.
Ben onu ciddi bir şekilde söylediğinin farkındayım.
Senin ge- gerginliğin, sinirli veya sinirli olman önemli değil. Orada ben sana bir şey veriyorum, beni dinlemiyorsun. Ee, Ayça arkandan koşuyor, işte alma alıyor, alıyor. Ve ben orada sana bakıyorum. Ki beni görmüyorsun ve çıkıp gidiyorsun. Bu mu?
Ben senin bak farkındaysan ben senin orada gözlerinin içine baktım.
Aşk bu mu? Benim gözlerimin içine bakmadın Emre.
Ve sinirliydim, burada durmak istemiyordum. Sinirliydim, burada durmak istemiyordum, baktım.
Bakmadın.
Dönüp senin gözlerinin içine baktım.
Sinirli olup...
Ve bak benim için kimse senden başka hiçbir anlam ifade etmiyor.
Peki ben sinirli değil miydim? Verdiğin tep...
Bunun farkına var.
O zaman giderken bana niye tepkin yoktu? Hiç umursamamış gibi gitti.
Ya basit.
Ben orada sana bakıyordum be.
Şu sesini yükseltme bana milletin içinde.
O zaman şimdi milletin içinde değiliz şu an.
Şu sesini yükseltme bana insanların içerisinde.
Farkındaysan köşedeyiz değil mi?
Tamam mı? Sonuçta millet burada.
Tamam söyle dinliyorum o zaman.
Anlatabiliyor muyum?
Hadi açıklamanı yap.
Açıklamamı yapıyorum zaten. Ben oradan sinirli bir şekilde, ben burada bir buçuk saat boyunca, bir buçuk saat boyunca temizlik yaptım.
Bu mu? Açıklamam bu. Hı.
Tamam mı?
Hı.
Geldim hepinize tek tek çiçek verdim, bilmem ne yaptım. Orada bana o yemeğin lafının edilmesi çok zoruma gitti. Ve sinirlenip burayı terk ettim bir anda. Bıraktım çıktım. O yemeği onun getirmesi bilmem ne, hiçbirinin bir önemi yok ki.
Sinirlenip...
Benim umurumda bile değil ki Ayça. Bunun kıskançlık tribini mi yaşıyorsun sen şu anda?
Ben zaten bu evin içinde yaşıyorum. Sürekli sizin sizin Ayça'yla muhabbetlerinizi duyuyorum.
Tamam sen bu evin içerisin.
Ayça eski bu muhabbeti, şu muhabbet. Ben bunları dinlemek zorunda değilim.
Farkındaysa seviyorum seni. Bunlar dedikçe bana koyuyor, dokunuyor yani. Ve senin yaptığın hareketler de dokunuyor bana.
Hazal'cığım sen bunları buraya... Bak bana bak. Sen buraya gelirken bunları bilerek gelmedin mi?
Bilerek geldim. E, bunları bak bunda bak işte bunların kapanmasını bak bunların kapanmasını istiyor.
E o zaman ben sana, ben sana aşığım diyorsam aşığımdır bu.
Bana aşıksan o zaman beni umursamaz gibi niye gittin?
Ne alaka var? Ne alakası var ya?
Beni umursamaz gibi ben sana tabağı veriyorsam o tabağı niye almadın?
Hazal bak bu şekilde konuşma benimle.
Ama Ayça'dan aldım.
Benimle bu şekilde konuşma.
Nasıl konuşmamı bekliyorsun? He, şu an ben yanlışım değil mi?
Normal bir şekilde konuşabilirsin. Tamam mı? Hayır. Normal bir şekilde konuşabilirsin.
Belki geldi. Sabahtan beri bana, sabahtan beri bana soruyorsun.
Ben bir yanlış yapmadım çünkü.
Geldiğinden beri soruyorsun değil mi? Bir şey mi var? Bir şey mi? Benim problemim bu.
Soruyorum canın sıkkın ne?
Benim problemim bu.
Ne canın? Ne? Ne problemin? Ayşe'yi mi kıskanıyorsun benden?
Benim problemim bu. Belki kıskanıyorum.
Umrumda değil.
He, belki kıskanıyorum.
Umrumda değil.
Ne olacak?
Umrumda değil. Anlatabiliyor muyum?
Umurumda değilse o zaman niye o tepki veriyorsun? Emre beni o gün görmezden niye geldin? Emre ben sana tabağı verirken niye öyle?
Alakası yok.
Emre o tabağı benden almayıp da Emre arkandan peşinden koşunca niye o tabağı sana Ayça'dan aldın?
Ala ne alakası var ya?
Alma.
Hazal.
Niye yaptın? Niye? Mesela söyle.
Ne demek niye yaptın ya? Ya o anda yemeği almanın, almamanın, tamam mı?
Söyle Emre.
Yani o yemeğe küsmüş gibi görülmek, görülmemek adına aldım ben onu orada aldıysam.
O zaman ben verdiğimde niye almadın?
Ya benim gözüm görmedi o anda hiçbir şeyi.
Beni de görmüyor değil mi? Aşık olduğun insanı sinirlendiğin zaman görmüyorsun.
Hazal, sinirlendiğim zaman orada hiç kimseyi görmeden dışarıya doğru çıkıp eve gitmeye çalışıyorum sadece.
Aşık olduğun kadını görmüyor musun? Ben sinirlendiğim zaman seni görüyorum. Ben...
Bu bu kadar. Başka hiçbir şeyden ibaret değil.
Ama maalesef e, Ayça'nın elindeki tabağı görüyorsun.
Şu an çok saçmalıyorsun.
Ee, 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 ee.
Gerçekten saçmalıyorsun. Hayır. Alakası bile yok.
Emre, hayır.
Alakası bunu sen yapma bari. Bunu bari sen yapma.
Bunu ben...
Tamam mı?
Görünen köy kılavuz istemez Emre.
Herkes... Görünen köyde ne var ya? Umurumda bile değil ya. Umurumda bile değil.
Umurunda, umurunda değilse niye yaptın o zaman?
Ben seninle her şeyim yolunda diye gidiyor.
Giderken bile gönül görmezden geldim Emre Bey. Fark etmedin galiba. Görmezden geldiğini fark etmedin değil mi canım? Fark etmedin değil mi Emreciğim?
Hazal. Döndüm ben senin gözünün içerisine baktım orada. Ben döndüm dün senin gözün, o gün gözünün içine baktım ve öyle gittim buradan.
Baktın.
Benim sinirimi bozma. Gerçekten sinirimi bozuyorsun şu an.
Gözümün içine bak. Mehtap! Bir gelir misin canım buraya?
Ya milleti niye karıştırıyorsun işin içine ya?
Gel. Hani ben gör, ben yanlış görmüşüm.
Mehtap hayır gelmene gerek yok.
Ben yanlış görmüşüm.
Teşekkür ediyorum.
Belki başkası doğru görmüştür.
Efendim?
Gaz mı veriyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz ya?
Gaz değil, hayır bir onu ben...
Sen gazla mı? O gün niye gelip söylemiyorsun da böyle bir şey şimdi gelip benim başıma kalkıyorsun?
Emre dinledin mi? Çekip gitti.
Bağırma.
Allah Allah.
Milletin içine bak gerçekten gereksiz yere bağırıyorsun şu an canım çok sıkılıyor.
Sinirlendiriyorsan bugün ben ne yaptım?
Ağladın.
Ben mi ağlattım ya?
Bütün gün ağladın.
Sana anlattığım konu neydi?
Ben mi ağlattım Allah aşkına?
Sinirlendiğim konu neydi? Ben ne için ağladım?
Ayça'yı kafasına takıyormuş. Ya kimse benim umurumda değil diyorum ya.
Ben Ayça'mı neyi, neyi taktım?
Ayça'yı takmıyor.
Neyi takıyorsun ya? Neyi takıyorsun?
Kırmızı odaya git de kırmızı odada tartışsana bunları. Niye milletin önünde tartışıp da malzeme veriyorsun Hazal'cığım canım?
Kırmızı oda muhabbeti yok
Sakin.
Şu an şu yaptığın çok yanlış.
şu an. Ne kırmızı muhabbeti?
Şu an şu yaptığın gerçekten çok yanlış.
Tamam da Emre ama şunu bil, Ayça yüzünden yapmıyor bunu bil. Ayça yüzünden değil, senin yüzünden yapıyor.
Ne yüzünden yapıyor ya? Ben ne yaptım ona?
Hani geçen gün sen burada Ayça'yla atıştın, masada kalktın gittin ya.
Ee, Ayça'yla atışmadım ki ben.
Sen de buradaydın. Ya yanlış anlama, sen de nasıl atışmadın?
Ayça'yla atışmadım ki ben orada.
Nur'la atıştığında, Nur'la atıştın.
O Nur'la atıştım, burada arkamdan peşimden geldi, yemeği verdi.
Sonra bir saniye, bir saniye sakin ol. Bir şey, olay anlatalım. Olayda sen yoksun. Farz edelim ki Murat burada şey yapıyor, gidiyor tamam mı? Duygu da koşa koşa gelmiş. Gitme biz seninle arkadaşız bilmem ne diyerek eline işte ille de al ye, ille de al ye dediğinde senin de alıp ya da almaya meyillenip başkasına verip Köşede oturan beni görmeden gitmesi gibi bir, bir şey.
Çok basit bir şey ya. Bu çok basit bir şey.
Anladın mı? Bu basit değil.
Gerçekten çok basit bir şey Eser.
Giderken hoşça kal bile dememişsin.
Ya gözlerinin içine baktım ben, döndüm ona. Orada gözünün içine baktım senin, bak inkar etme, hakkımı yeme yani şu, şu an burada.
Yok demedim, ben de görmedim.
Ben senin gözünün içine baktım orada.
Bahçede ben sana bak Emre tekrardan anlatıyorum. Bahçede tabağı bırak. Niye Emre yemiyorsun dedim ya. Tabağı sana verdin, sen tabağı masaya bıraktın, tamam mı? Sonra arkanı döndün gittin.
Hazal, bu benim seni sevmediğim anlamına mı geliyor?
Arkanı dön. Arkanı dön. E beni niye nasıl görmezden
Ya da bu benim sana değer vermediğim anlamına mı geliyor?
Hayır hayır, bu arada senin Ayça'yla olan şeyin anladın mı?
gelebilirsin? Bak. Bak.
O, o arkadaşız da bilmem neyiz muhabbeti yapması.
Arkasında ben diyorum ki Ayça, Ayça ver diyorum ben. Bekle. Ayça diyorum ben veririm diyorum.
Eser karışma, beni çağırdı kız ya.
Peş.
Tamam,
Hayır
Bir şey
tamam.
ben yanlış görüyormuşum.
açıklamaya çalışıyoruz ya.
Ben bilerek söyledim çağırdım.
Karışma abi, karışma.
Nerede duracağımı sana mı karar vereceğim Eser?
Sen bir ilişkiye iyilik değilsin.
İşine baksana.
Hayır.
Hayır bir şey söyleyeceğim
Sen hiçbir ilişkiye iyilik değilsin.
Hayırdır Eser?
Eser'cim. Ben sadece ya onu...
Hiçbir ilişkiye de iyilik yapma. Tamam
İşine bakar
Tamam,
mı?
Eser bir dakika.
mısın? Bir şey yaptım
tamam, tamam.
Şimdi yine iyiliğin tuttu.
yok.
Tamam.
Ben sen değilim.
Eser bir dakika.
Ya yürü git.
Tamam.
Hiçbir şey yokmuş gibi davranmıyorum.
Bir dakika ya arkadaşlar, bir saniye ya. Çözmeye çalışıyorum.
Bu, burada sadece ben ona anlattığım için onu çağırıyorum.
Bir de sizin probleminizi görmek istemiyorum yani.
O biliyor şu an.
Ben de bunu izledim zaten. Ama karenin içinde Hazal yok işte, Ayça var. O da ona bozuluyor, anladın mı?
Hı.
Sen giderkenki karenin içinde Hazal olmalıydı.
Ve
Ayça değil demek istiyor.
Niye gelseydi peşimden o zaman?
işte Emre'cim problem burada herhalde.
Siz vardınız ya o ara ki münakaşada.
Emre'cim problem burada zaten. Ben senin peşinden geldim.
Ben mi yapıyorum bunu ya?
O...
Bak şurada şu anda bak bunu konuşmak istemiyorum.
Geldi geldi.
Gerçekten bak insanlar gözümüzün içine bakıyorlar.
Sonra bıraktı geçti oturdu.
Yapma bunu.
Baktı ki siz konuşuyorsunuz.
Sinirim bozuluyor.
Gitti oturdu, onu demek istiyor.
Gerçekten sinirim bozuluyor. Ciddi anlamda sinirim bozuluyor. Ben seni üzmek istemiyorum. Senin kalbini de kırmak istemiyorum. Tamam mı? Ama gereksiz bir kıskançlık. Ya da kıskançlık değil ne adını da bilmiyorum.
Ayıptan ne, ne
Kıskançlık değil.
Sana değer vermediğimi mi düşünüyorsun?
Kıskançlığım zaten ben içten içe bak gel.
Sana değer vermediğimi mi düşünüyorsun?
Kıskançlığımı ben içten içe yanıyorum. Beni nasıl görmezden gelirsin? Bana koydu.
Seni görmezden geldiğim diye bir şey söz konusu değil.
Bak o gün
Ben seni zaten geldiğin günden beri göre, görerek ilerliyorum bir şeylere.
anlatıyorum tekrardan. Beni anlatıyorum tekrardan dinle. Eğer dinlemeyeceksen hiç gerek yok.
Dinliyorum, dinliyorum.
Tamam. Bak baştan anlatıyorum. Ben sana tabağı vermek istedim. Benden almadın bıraktın.
Hı.
Ayça arkanı döndün gittin. Ve ben sana seninle konuştum. Hiçbir şey demedin. Arkana döndün gittin buradan çıktın. Ayça peşinden koştu. Ben dedim ki Ayça ver ben veririm tarzında bir şey söyledim. O duydu veya duymadı bilmiyorum. Şuraya geldiniz. Kolundan tuttu al alma falan. Ben orada hala orada bekliyorum ya. Bak tam şurada bekliyorum. Yani V T R verildiğinde bile ben o o yerde yokum, anladın mı? Şu köşede bekliyorum. Ellerim kollarım bağlı. Bu şekilde bakıyorum. Hani gözüme baktın ya, ben seni görmedim, gözüme baktım. Hiç acaba dönüp Hazal görüşürüz falan diyecek misin diye bekledim. Ben gidiyorum ya da çok gerginim gidiyorum ya da öpmeni, sarılmanı.
Kaseyi komple alın gidin, biz
Arkadaşlar ayıp ettik.
Böyle tutup böyle
yemiş kadar olduk.
Allah hepsini ya.
döksene.
İyi ki bize yaptın.
Biraz paylaşımcı olun lütfen ya.
Şurada iki saattir bulaşıklarınızı yıkıyorum arkadaşlar. Karnım aç ve kahvaltı yapacağım.
Ama böyle yapılan iyilik yüzümüze vurulması seviniriz yani.
Olsun, yaptık, ettik, yiyin.
Ya Nur Allah aşkına ya.
Elinize sağlık.
Almıyorum abi.
Bırak
Ya
Ya
ya gel gel.
saçmalama
Al al
saçmalama şaka
Emre.
tabağını al, tabağını al,
Saçmalama.
yaptım.
Bırakır mısın? Almayacağım.
Ay niye
tabağını al, tabağını al.
Vallahi almayacağım. Hayır.
almıyorsun ya?
Ben
Ay yok
Tabağını al, tabağını al.
sevmem böyle şeyleri.
artık ya. Niye alınıyorsun?
Ver ver. Emre.
Tabağını al oğlum, tabağını al. Ver ver tabağını götür.
Ne dedim ben şimdi ya?
Emre. Emre. Allah Allah.
Tabağını al, tabağını al Emre, öyle olmaz.
Ya almıyorum ya.
Emre saçmalama, Nur'un lafıyla mı yemek yemeyeceksin?
Hayır. Yüzüme
Tab tabağını al.
Lütfen.
yüzüme vurulan şeyi sevmem ben abi
Emre.
Emre bak biz burada senin arkadaşınız.
ya.
Saçma sapan konuşma.
Tabağını al. Al.
Sen hiçbir şey yapmadan Gittin. Arkanı döndüğünde son bir kez daha baktın ama bana bakmadın. İnsanlara baktın, tartışmaya baktın. Ben çünkü oradaydım. Koltuğun orada, televizyonun oradaydım. Orada değil. Anladın mı demek istedim?
Ne buradan çıkardığın sonuç ne? Ne çıkartıyorsun bunun içinden?
Buradan çıkardığım sonuç beni niye görmezden gelme?
Seni görmezden geldim diye bir şey söz konusu değil.
Beni, beni, benim, hayır hayır. Buradan ne çıkartıyor musun?
Sinir anımda, tamam mı?
Tamam, bak sen, tamam bekle.
Sinir anımda çıkıp bir an önce buradan çıkmak istedim.
Bir şey söyleyeceğim sana Emre.
Bu kadar yani.
Ne gördüğümü sana göstereceğim. Bu sefer sen de göreceksin benim ne gördüğümü, tamam mı? Böyle böyle öğreneceğiz.
Nasıl göstereceğim bunu ya?
Öyle bir an yaşadığı zaman sen de aynısını yaşayacaksın. Göreceksin bakalım ne hissettim.
Kısasa kısas mı yapacaksın yani? Ne demek bu?
Kısasa kısas değil. Sadece benim gördüğümü görmeni istediğim için söylüyorum. Anlayamadın ya. Benim gördüğümü sen de göreceksin ki benim ne hissettiğimi anlayabileceksin.
Hazal.
Anladın mı?
Birazdan burada mutlu bir an yaşanacak. Burada zaten yedi tane çift.
Ben bütün gün zaten suratım, sabahtan beri zaten suratım düşük.
Birbiriyle sıkıntılı durumda. Birbiriyle sıkıntılı durumda. Geldiğimden beri yüzün asık. Tamam mı?
Düşük, evet.
Geldiğimden beri yüzün, yüzün asık. Neden olduğunu bilmiyorum.
Çünkü neden olduğunu hala devam ediyor midem rahatsızlığı ama bu, bu değil.
Hastasın sanıyorum. Merak ediyorum. Tamam mı?
Yüzümün surat asıklığı bu değil yani, başka sebep. Bu sebepten dolayı. Bu sebebi de nasıl ben kendim söyledim. Bu da neyden kaynaklanıyordu biliyor musun? Ee,
Güzel giden bir şeyden niye şu anda bu tip şeyler yüzünden sıkıntı yaşasın?
Ayça kırmızı odaya, kırmızı odaya gitmek istedi. Kırmızı odaya giderken işte Emre benim en büyük hatalarımdan biri. Emre böyleydi, carttı, çürttü. Veya başka konuşmalarda eskiden Emre'yle böyleydik, şöyleydik. Şimdi
Ya bana ne onun söylediği cümlelerden? Benim söylediklerime bakacaksın sen. Onun bu evde kullandığı cümlelerden bana ne ya?
sen niye bunu dolandırıyorsun? Ben suratımın asık olduğu şeyleri söylüyorum sana şu an.
Tamam. Ee?
Ben sana bu konuda sana üzerine gelmiyorum farkındaysın.
E sen de çıkıp desene o zaman Emre artık benimle kusura bakma diye.
He? Bunun konuşmasını zaten yaptık. O yüzden dolmuşum, dolmuşum, dolmuşum anlatmışım değil mi?
Ee? Ya bunu mu kafana takıyorsun?
Bu problem.
Bunu mu kafana tak...
Bu değil. Kafama taktığım muhabbet neydi biliyor musun?
Benim elim, elini tutuyorum, elimi niye bırakıyorsun Hazal?
Muhabbeti dinlemiyorsun çünkü. Bu mu kafan?
Muhabbeti dinliyorum.
Benim seninle yana sıkıntım o günkü bana yaptığın tepkiden dolayı.
Benim sana bir tepkim yoktu orada. Benim tepkim yaşadığım olayaydı. Giderken de eğer sana ben hoşça kal diyemediysem yaşadığım sinirdendi. Bu başka bir şeyden dolayı değil. Tamam mı? Bunu lütfen abartma. Abartıyorsun, boşu boşuna kafana takıyorsun. O insanın hayatında ilgilendiği başka birisi var.
Gerçekten aşık mısın bana?
Ben sana aşık olmasam gelip bunu gözlerinin içine bakarak söylemezdim. Evet, ben seni gerçekten seviyorum ve sana aşık oldum. Olmasaydım bunu söylemezdim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.